Ee, her ne hikmetse Fenerbahçe idareciler stadı terk etmek üzereyken bir anda şey bir şey rakip takımın başkanının stada geldiği bilgisi geldi bize. Sonradan biz kamera kayıtlarından baktık ki bayağı şeyin yolu kesiliyor, stada giren yollar kesiliyor emniyet güçleri tarafından. E, eskortla beraber, bir polis eskortuyla beraber stada geliyor ve kapıda da zaten ilgili e, polis müdürü karşılıyor ve soyunma odasına buyur ediyor.
Spor şube müdürü.
Spor, spor şube müdürü karşılıyor, e, şeye buyur ediyor, soyunma odasına buyur ediyor. dört saat öncesinden itibaren statlar Türkiye Futbol Federasyonu'na teslim edilir.
Ne şey evet.
E, ondan sonra siz içeriye gir, dışarıya giriş çıkış, araç giriş çıkışı, e, efendime söyleyeyim e, o koridorların e, sorumluluğu vesaireleri Türkiye Futbol Federasyonu ve ilgili her maçın bir şey güvenlik amiri vardır. E, şeyin emniyet müdürünün atadığı e, o güvenlik amirine teslim edersiniz. Ondan sonra sizin özel güvenlikleriniz ya onların emrindedir ya da zaten özel güvenliklerde biraz e, ne diyeyim e, insanları yönlendirme amaçlı kullanılır evet. Diyeyim ben size. Yani koru şeylerde, merdivenlerde aman az insan dursun ki az ceza yiyelim. E, bu amaçlarla durur. Böyle, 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 böyle bir gerçeklik var. Sonra bir anda e, bir anda dışarıya doğru e, soyunma odasından çıktı e, rakip takımın başkanı ve arkasında bir güruhla beraber, yani herhalde o sırada şimdi teknik heyet, oyuncular, belki
Güruh. Evet, altmış yetmiş kişi vardı. Ben, ben de
O kadar kalabalık.
fazla, tabii tabii kamera, şeyde, kameralar, kameralara kayıtlarından şey yaptık.
gördüm videoları çünkü.
Ee, bir anda sahada hiçbir şey yok.
Peki sahada ne var o sırada? Bir şey var mı?
Yani sahada taraftar çıkmış vaziyette, şeyler çıkmış vaziyette, taraftar da yok.
Ha, taraftar da yok. Hiç işi yok.
Normal orada bir elektrikli kapı var. Elektrikli kapı kilitlenmiş vaziyette ama tabii güvenlik gerekçesiyle o biliyorsunuz o açılır kapılı kapılar çok hafif şey yapınca, zorlayınca açılır.
Ki zorlayınca açılır.
Zaten bir tarafı açılarak çıkıyor, çıkılıyor.
Bir de barikat da var önde.
Önüne her iki tarafında da bir barikat var. Ee, birkaç tane güvenlik görevlisi kalmış. Yani tabii hiç kimsenin aklına gelmiyor ki polis var.
Peki polis? Polis var.
Ziyadesiyle polis var. Ee, ama ne, nedendir bilinmez. Polis müdahale etmiyor ki hani yok onları biz araçlarına bindirip göndereceğiz demede, şey, demiş olmaları, demiş olmalarına rağmen.
Demelerine rağmen.
İşte tam da bu yüzden zaten biz şikayetlerimizi yaparken sadece şeyde değil, e, sadece bu e, bir şeyimize biliyorsunuz stat müdürümüze bildiğiniz linç girişimi oldu. E, o arka, o şey neticede bakın biz ev sahibiyiz.
Ona niye linç girişimi oldu?
O, oradayız.
Bıraksanız çıksalar ne olurdu mesela?
Efendim?
Bıraksanız çıksalar.
Bıraksak çıksak ne olurdu? Şimdi şöyle sorayım ben size. Siz de evinize bir güruh, altmış yetmiş kişilik bir grup, e, şeyiniz, bir bahçeli bir eviniz vardır mesela. Hiçbir şey yapmadılar. Bahçenize girip çıksalar ne olur?
Bir mukavemet göstermez misiniz? Muhtemelen gösterirsiniz. Hele ki orada, daha kötüsü ne biliyor musunuz? Hele ki orada pol, bir polisin yani gözetiminde diyeyim artık e, geliyorlarsa çok daha büyük e, sıkıntı.
Hı hı.
O tam da bu sebeple zaten acaba bu bir e, bu kamu görevlilerin kamu görevlilerinin e, görevi kötüye kullanma mı yoksa ihmal mi? Bunu zaten şey soruşturma sürecinde, savcılık sürecinde, yargı sürecinde ortaya çıkacaktır e, diye düşünüyorum. E, ondan sonra dediğim gibi işte üç beş tane orada bir güvenlik görevlisi vardı bizden kalan. Onları böyle ite kaka sahaya çıktılar. E, sonra işte dediğim gibi bizim şu anda şeyimiz stat müdürümüzün boynunda iki, iki yerinde kırık var.
Kırık var.
Boynunda kırık var.
Boynunda kırık var.
Boyundaki kemikler.
Boyun kemiğinde.
Boyun kemiğinde kırık var.
Felç olabilirdi yani.
Olabilir tabii, biraz daha gitse omuriliğe gelir.
Allah muhafaza. Allah muhafaza.
Peki kim vurmuş, görüntüleri falan var mı?
Allah muhafaza. Görüntüleri var. Özellikle tüm Galatasaraylılar müsterih olsunlar. Ee, orada bir Galatasaray Spor Kulübü taraftarına, yöneticisine, üyesine yakışır şekilde e, davrandığımı, e, davra, davrandığım, davrandığımdan, e, tabii ev sahibi olmanın getirdiği nezaketi de kaybetmeden diyelim.
<laughs> Ne demek istediğinizi biraz anlar gibi oldum.
E, kimsenin şüphesi olmasın. Gerçekten elimizden geldiği kadar orada. Neticede biz, orası bizim evimiz ve biz o insanları ne yapıyorsunuz arkadaş? Çıkın dışarı demekle şeyiz, e, yükümlüyüz. Bizim bu, bu görevimiz ve bunu da layıkıyla yaptığımızı düşünüyorum.